Merhaba sevgili dostlarım. Sukulent ve Kaktüs Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün rüzgarlı, bayağı rüzgarlı bir havadan merhabalar. Ve bugün Beride Hanım'ın çok şahane ve gerçekten dev bir kargosunu hazırlayacağım ve tepsi satışım arkadaşlar. Ekstra kaktüs de istedi, onda eklemesini yapacağım sevgili dostlarım. Ve şimdilik başlayalım arkadaşlar. Şöyle ilk başta arkadaşlar buradan başlamak istedim. Şöyle musukuletim var burada. Şöyle bir köklü. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? O kadar kök salmış ki yandaki tüm bitkileri aldı sevgili dostlarım. Bakın arkadaşlar. Beş beşlik saksı görüyorsunuz sevgili dostlarım. Ve şu güzelliğimi de şuradan ben alayım sevgili dostlarım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Toprağın verimliliğine bakın. Altta kompost var sevgili dostlarım. Şöyle bakın arkadaşlar. Beş beşlik saksı içerisinde görüyorsunuz. Gerçekten bir de bebeklerine bakın arkadaşlar. Her yerden bebek vermiş. Şöyle yerini de düzeltelim. Bu bana küçük geldi. Bunu almayacağım sevgili dostlarım. Şöyle bir gelelim bakalım. Şöyle arkadaşlar. İyice görmek istiyorum. O şekilde açıkçası almak istiyorum. İçime sinecek. Sinecek şekilde. Bakın arkadaşlar. Kök olduğu halde şimdi bu burada dursun. Onu ben almayacağım sevgili dostlarım. Başka şurada. Şurada benim verigate bir bitkim var. Bakın arkadaşlar şöyle. Ve çok güzel. Şuradan bebekler de vermeye başlıyor arkadaşlar. Başka gelir misin? Bakalım bakalım daha neler var. Daha yeni başladık sevgili dostlarım. Daha yeni başladık ve gerçekten gözümü arıyorum hangisi büyükse, hangi büyük bitkim varsa arkadaşlar ben onu almak istiyorum sevgili dostlarım. Arkadaşlar bu benim kamp ateşim ve güneş görmediği için şöyle istediğim şekilde renklenmedi. Tabii ki güneşte kaldığı an hemen renklenecektir arkadaşlar. Bakar mısınız sevgili dostlarım? Bakın bu beş beşlik saksı ve kendisi.
Şöyle arkadaşlar, ben bunu göndermek istiyorum. Bu köklü arkadaşlar, şuradan şuradan bebek ekstra vermiş Beride Hanım için. Tepsisine biz koyalım ve şöyle bir gezinelim bakalım. Evet, burada çok bebekli. Bakar mısınız? Çok güzel bir kivi var arkadaşlar. Ben bakar mısınız arkadaşlar? Emin olun zor çekiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ve bebeklerine bakın. Her yerden bebek verdi arkadaşlar. Şunu da bu şekilde indirelim. Şöyle bakalım bu kasamda daha neler alabilirim. Şu. Ben bunu da alayım. Bu sukulentimi de çok çok seviyorum arkadaşlar. Biraz sonra çiçekli olan halini de size göstereceğim. Bu köklü olduğu için ben bunu almak istiyorum Beride Hanım için. Bakın arkadaşlar, tüm yandaki bitki, bakar mısınız köklerine? Ve arkadaşlar bitkinin büyüklüğüne bakın. Şöyle 5-5'lik saksıda emin olun birçok sitede görüyorum. Şu iki dalı 30 TL'den veriliyor sevgili dostlarım. Şöyle. Bunu da böyle alalım arkadaşlar. Buradan en büyük kulak ben almak istiyorum Beride Hanım için. Şöyle bakın arkadaşlar. Bismillah. O sarısıydı ve şöyle bordosunu da ben alayım. Şu şekilde bakın arkadaşlar, bir el büyüklüğünde, emin olun bir el büyüklüğünde ve beyazından almak istiyorum. Hepsi bebek çıkmış arkadaşlar, bakın. Hepsi bebekli, çok güzel olmuş. Şöyle. Bunlar minnak arkadaşlar. Beyaz olanı minnak. Evet sevgili dostlarım, ve şuradan ben bu krasulayı da alayım. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel ki. Bebeklere bakın, dop dolu. 5-5'lik saksıya bakar mısınız? Çok yakıştı. Şöyle ben tekrardan bir döner misiniz canım? Bakar mısınız arkadaşlar? Bir de şuradan bir bebekli yılan kaktüsü alayım. Ama dikkatli de almak istiyorum. Köklü bunlar olmuyor. Olmadı arkadaşlar. Buradan çıkmıyor bu. Büyük olmasını istiyorum ama şöyle tam dipte bu. Nasıl alabilirim ben? Ben nasıl alabilirim? Şöyle ama daha fazla alacağım. Çünkü dedi ben kaktüs istiyorum.
Tepsimde şöyle arkadaşlar. Şöyle ben de bol arkadaşlar. Bol olduğu için bol vereceğim. Şöyle 3 tane kestim. Ve daha neler var. Neler var, neler var, neler var. Şöyle. Şurada ben şunu ben alayım. Bakın arkadaşlar. Ve çok güzel. Şöyle bu güzelliğimi de indireyim. Ve tabii ki pıtırcım çok seviyorum arkadaşlar. Fazlasıyla fazlasıyla seviyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Fazlasıyla seviyorum sevgili dostlarım. Bunu da şöyle bir indirelim. Daha var sevgili dostlarım. Hiç benim gözüm doymaz. Benim gözüm kesinlikle doymaz ve daha alacağım ben. Şimdilik aslında şuradan bunu bir alsam çok güzel değil mi? Bakar mısın? Bakar mısın? Arkadaşlar güzelliğe bakın. Ama şurada kökü sanki öyle bir hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bunu ben kesinlikle indireceğim, almayacağım. Bu zaten yapışık baldiler. Bunu da almayacağım sevgili dostlarım. Güzel olmasını istiyorum arkadaşlar. Gidip de Allah korusun bir şey olursa kendimi çok suçlu hissediyorum. O yüzden ben de çok var. Alan kişi Beride Hanım daha yeni dedi başlayacağım. O yüzden elimden gelinceye kadar tabii ki tüm takipçilerime yaptığım hassasiyeti burada da yapmak istiyorum. Biraz gidelim. Evet, evet, evet. Ve benim verigate tesbihim. Tesbih çiçeğim. Çok seviyorum bunu da arkadaşlar. Gerçi tüm bitkileri çok seviyorum ama burada benim ayrı ayrı bir güzellik arkadaşlar. Bunu mecbur şöyle kopartmak zorunda kalıyorum. Bakın arkadaşlar. Çok çok güzel. Fazlasıyla güzel. Şunu da şöyle indirelim ve yürüyelim. Daha ne olabilir, ne olabilir? Evet, buradan da almam gerekenler var. Ve tabii ki şu daha küçük arkadaşlar. Daha küçük bu ama çünkü kalmadı. Kalmadı. Bu yüzden iki tane ben göndereyim Beride Hanım'a. Şöyle. Vicdanım rahat olsun sevgili dostlarım. Benim vicdanım rahat olsun. Gerisi hiç önemli değil. Emin olun hiç önemli değil.
Yer peyzajım o kadar harika olmuş ki sevgili dostlarım. Yer peyzajım o kadar harika olmuş ki. Aa bak, para ağacını biz atlıyorduk. Şöyle biz para ağacı, bakar mısınız arkadaşlar? Köklerine, güzelliğine bakın arkadaşlar. Beş beşlik saksı içerisinde görmenizi istiyorum. Küçük bitki ben yollamıyorum arkadaşlar. Hepsi anaç ve hepsi en güzelinden. Şundan var mıydı şundan? Köklü, köklü olarak. Çünkü Beride Hanım yeni başlıyor ve hani elimden gelinceye kadar göndermek istiyorum ama sevgili dostlarım bakın nasıl göndereceğim. Yani hani ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Bazen mecburi mecburi köksüz gönderebiliyorum sevgili dostlarım ama bol bol olarak gönderiyorum açıkçası. Şöyle bir makasımı. Beride Hanım kusura bakmayın. Bunu mecbur böyle kesmek zorunda ama bakın. Büyüklüğüne bakın Allah aşkına arkadaşlar. Ben şeyi nerede unuttum? Saksımı ben nerede unuttum? Şurada. Bakın sevgili dostlarım. Görmeniz için. Ve çok harika değil mi? O kadar maşallah canlılar ki, o kadar güzeller ki sevgili dostlarım. Leş kaktüsü burada. Şöyle ben bunu alayım. Çünkü burada köklü gibi. Şöyle arkadaşlar. Köklerini görüyor musunuz? Bunu da ben böyle bir koyayım. Bak bunu kopardım mı ben? Yok. O kadar güzel oldular ki arkadaşlar. Bebeklere bakar mısınız? Her yerden sürgü vermeye başladılar. O kadar güzelleştiler ki sevgili dostlarım. Ve bu kaldı. Bu ben nereden alabilirim? Şunu mu alsam? Bu yok ya. Öbürüne bağlı olduğu için %100 koparırım ben. Koparırım ben ve şöyle. Minnak ama bunu da göndermek istiyorum arkadaşlar. Minnak dediğim bakar mısınız? Yine beş beşlik saksıyı dolduruyor ve yaprağında daha. Bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel bir tür. Şöyle açıkçası gittiği zaman Beride Hanım'ın mutlu olmasını istiyorum. Böyle bir keyif almasını istiyorum sevgili dostlarım. Çünkü gerçekten anaç göndermek istiyorum arkadaşlar ve farkındaysanız çok titizlikle seçiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle hepsi anaç sevgili dostlarım. Bakın beş beşlik saksıda görmeniz için arkadaşlar. Ve bunu da şöyle bir indireyim. Mavi aşkın gözyaşı. Ben onu yer peyzajından alayım. Oradakiler çok çok fazlasıyla güzelleşmiş. Ve arkadaşlar bakın bakın bakın. Bakın cennet bahçesine bakın. Beride Hanım çiçekli olandan ben unutmadım. Söz verdim, çiçekli olandan da bir dal dedim. Keseceğim, göndereceğim dedim. Çiçek oraya gelene kadar bilmiyorum solar mı solmaz mı bilmiyorum ama bakın Beride abla, ben bunu da sana yolluyorum. Şöyle bak, anacı bu. Bu da çiçekli olan. Bunu da ben sana göndermek istiyorum. Çiçek olanını da görün. Evet, başka başka ne olabilir? Ve sevgili dostlarım, ben şimdilik yer peyzajımın güzelliğine çoktandır çekimini yapmadım. Bakın arkadaşlar. Bakın bitkilerime. O kadar güzel oldular ki. O kadar büyüdüler, devleştiler arkadaşlar. Yemin ederim resmen dev haline dönüştüler. Ve ben bundan da alayım. Şöyle arkadaşlar bakın. Bakın o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Ve yan komşumuzun çocukları biraz fazla herhalde sesleri çıkıyor. Arkadaşlar bakın. Bu emin olun bilmiyorum nasıl kargolayacağım ama abla ben bunu sana yolluyorum. Şöyle arkadaşlar bakın arkadaşlar. 5 beşlik saksı ve kendisi. Bakın arkadaşlar. Harika bir tür, harika bir grapto, dev bir grapto geliyor işte Beride abla. Şöyle bakar mısınız? O bitkileri ezer bu. Gerçekten ezer o. Ve bakalım bakalım. Şu yapraklarını al abla. Şu alttaki yaprakları al. O şekilde bebek sana verecektir. Çok güzel bebekler alacaksın ondan ablacığım. Evet, biraz samimiyete gittim. Çünkü Beride ablamla konuştuk. Çok tatlı, çok tatlı bir insan. Çok harika bir insan gerçekten. Şöyle ben bundan da köklü ben alayım. Bakın arkadaşlar. Şuradan da şöyle. Abla dev bir kargo sana geliyor. Gerçekten dev bir kargo. Bakın arkadaşlar. Mavi aşkın gözyaşına bakın, dev olmuş. Şöyle hepsileri çok güzel, çok büyüdüler. Bakar mısınız? Beş beşlik sakson yanında nasıl duruyor sevgili dostlarım. Ve bakalım.
Gerçi bunu, hayır, bunu ben almayacağım. İçime sinecek. Sinecek bitkiler olsun. Şöyle ben alayım. Bakın arkadaşlar, yer peyzajıma bakın. O kadar devleşti ki, o kadar harika oldu ki arkadaşlar. Şimdilik bakalım. Şöyle bu tarafa geçelim sevgili dostlarım. Bundan da koyayım ben. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle. Ama bu içime sinmez ya. Yok. İçime sinecek gerçekten arkadaşlar. Ha işte ekersem olur. Ama içime sinecek bitkiler olsun sevgili dostlarım. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ben bunu alayım. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Dev bir kargo. Emin olun dev bir kargo. Şöyle arkadaşlar. Ve başka ne koyabilirim? Başka ne eksik? Baldi. Ben baldi koymadım, değil mi? Hayır hayır, ben baldiyi koymadım. Şuradan bebekli ve çok güzel bir baldi var sevgili dostlarım. Bakın bakın. Bir, iki tane bebeği var. Bakın arkadaşlar. Bu da tabii ki bakın saksıya bakın. Hepsini açıkçası görmenizi istiyorum sevgili dostlarım. Başka ne kaldı arkadaşlar? Burada hani eksik ne varsa tekrardan bakıyorum. Ve şöyle bunu da ben alayım. Şöyle şunu da bakın arkadaşlar. Bir sürü bebekli. Şöyle bunu da ben tepsiye koyayım. Ve başka ne koyabilirim? Ama ben şundan koymadım ki. Şu kaktüsten ben koymadım. Şöyle arkadaşlar. Ben bir de bronze koymadım. Oo, daha var. Daha çok var. Bronze de koymadım bak. Bakın arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar canlılar ki tepsinin güzelliğini arkadaşlar. Resmen tepsi dolup taştı. Bronzenin iki türü var sevgili dostlarım. İki türünden de bulup tabii ki koyacağım sevgili dostlarım. Bir dakika. Başka nerede vardı? Nerede vardı arkadaşlar? Bakar mısınız? Güzelliğe bakın, güzelliğe bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Hatta çok harika bitkiler. Bakın sevgili dostlarım. Ben bronzeden hani tam kırmızılaşan, tam aşırı kırmızılaşan benim bir bronzem var. Bu da yeni ektiklerim arkadaşlar. Yeni gelenler.
Bakın bunlar da yeni gelenler ve ben bu türden koymadım ki. İki tane çıkardım. İkisini de ben beğenmedim. Şuradan ben alayım bunu. Evet, şu. Bakın arkadaşlar. Bundan çok güzel ve kedi tırnağı. Kedi tırnağı da ben koymadım. Şöyle alayım. Şu kökten maalesef çıkmadı ama tabii ki arkadaşlar bu bende köklenir. Şöyle bu bende köklenir. Ben onu almayacağım. Ben de köklendiği için kesinlikle dokunmayacağım. Şimdilik kalkalım biz tekrardan arkadaşlar. Ya ben bu kaktüsten koymadım ki. Şu arkadaşlar şu. Ben ondan koymadım ama onu da koymak zorundayım. Ve bakar mısınız? Şöyle bu güzelliğimi de ben bol bol koyayım arkadaşlar. Tepsi satışlarımda olsun bu. Bakın arkadaşlar. Tepsinin güzelliğine, bolluğuna bakın. Evet. Arkadaşlar burada ne eksik varsa tekrardan ayıklıyorum, bakıyorum. O şekilde tekrardan göndereyim yapıyorum sevgili dostlarım. Ve şöyle ben bundan yollamadım ama prenses çamı yok. Şöyle küçük oldu ama tekrardan öyle bir dal daha koymak istiyorum sevgili dostlarım. Böyle çok olsun arkadaşlar. Bitkilerim çok olsun. Bu işte aradığım bu. Biraz küçük ama hayır. Büyük ağacı var ya. Arkadaşlar emin olun bazen o kadar dalıyorum ki. Öyle güzelinde bir tane almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Büyük olandan arkadaşlar. Buraya kadar geldim çünkü hiçbir bitki atlamak istemiyorum sevgili dostlarım. Ve şu arkadaşlar. Şu. Küçük büyük olsun arkadaşlar. Ben de oldum en büyüklerinden tabii ki biliyorsunuz. Kesinlikle kesinlikle atlamıyorum ve tepsi satışıma koyuyorum. Ama elimde de hani küçük bitki olduğu zaman da en azından hani o türümden de gitsin istiyorum sevgili dostlarım. Ve arkadaşlar tepsinin devliğine ve güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın.
Büyük, çok büyük tepsi arkadaşlar. Gerçekten fazlasıyla büyük bir tepsi ve daha arkadaşlar eklemediğim ekstra yer peyzajımda çok güzel bitkiler var. Onları da ben tabii ki ekleme yapacağım sevgili dostlar. Şöyle biraz indirir misin? Şöyle indirir misin? Şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle başka arkadaşlar galiba bu kadar ama tabii ki yer peyzajımda bakar mısınız arkadaşlar, yer peyzajıma yine tekrardan gidip bakacağım. Eksik ne varsa tekrardan ekleme yapacağım sevgili dostlarım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Hoşça kalın.